Geldik geldik. Evet, bütün telefonlar ellere. Coşuyoruz, kutluyoruz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun. Güzelliklerle dolu bir yıl olması dileğimizle. İnşallah yine 101. yılda sizlerle beraber güzel günler ve güzel akşamlar sizlerle paylaşıyoruz. Teşekkür ediyorum Mudanya, ver coşkuyu. Hadi çığlıklar. Evet, sahilden denize, denizden sahile bütün çığlıkları duymak istiyorum Mudanya. Bu akşam güzel bir akşam. Bu akşam sevgi dolu bir akşam. Bu akşam coşuyoruz. Bu akşam bizim akşamımız. Teşekkür ediyorum. Evet, sahildeki çok değerli misafirlerimize teşekkür ediyorum ve telefonları görmek istiyorum. Bütün telefon ışıklarını görmek istiyorum. Bu akşam sizlerle bu güzel akşamımızı paylaşırken, evet, sizlere denizden sahile, sahilden denize sevgi köprüsünü kuruyoruz ve güzelliklerle dolu bir akşamı sizlerle paylaşıyoruz. Ve bütün telefon ışıklarını görmek istiyorum Mudanya, sahildeki çok değerli misafirler. Sizleri görmek istiyorum. Bize olan sevginizi görmek istiyoruz. Evet, bizden sizlere sevgiler gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Harikasınız. Çok teşekkürler, sevgiler. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Cümleten hayırlı akşamlar, sevgiler, saygılar. Teşekkürler. Harikasınız, sevgiler. Evet, görüyoruz. Halen devam eden telefon ışıklarına ve çok değerli Mudanyalılara teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam oldu gerçekten. Bizim için çok güzeldi. Umarım sizin için de güzel olmuştur. Bu güzel akşamda her zaman söylüyorum, bizleri yalnız bırakmayan çok değerli Mudanyalıları ve Mudanya'da bulunan saygıdeğer misafirlere I love you diyoruz, I love you.
O zaman ben ne yapayım?
Alevisiyle, Sünnisiyle, Çerkesiyle,
Ben eve çıkayım. Bir saat şarj olsun. Bu arada yemeği Bir saat sonra ben
Gürcüsüyle, Azerisiyle, Kırgızıyla, Romanıyla, tek bayrak, tek millet, tek devlet. Ne mutlu.
Kalsın
Teşekkür ediyoruz. Alkışlar güçlü gelsin.
Tamam anne.
Evet sevgili misafirler, bir güzel akşamında yine sizlerle birlikte olmaktan son derece